See you then. Bye.
Vay vay vay.
Aha bu. Buydu buydu. Anne buydu.
Bu muydu?
Evet.
Bu muydu? Gel lan buraya gel.
Like buraya gel like.
Tamam gel gel o yabancı.
Her suçlu.
Anne buydu buydu.
Oğlum çık önümden.
Teşekkür ederim. Baban klimayı fullemiş akşam.
Ha tabii.
Ha küçük o. Yapmayın öyle şeyler.
Bence anne terliği tavsiye ederim.
Ama anne terli ya.
İki tane meyve tabağı getirdim.
Ablam korkma, ben seni korurum.
Benden mi koruyacağım?
Anne terliğinden mi koruyacaksın?
Hayır, hayır.
Ha, anne terliğinden mi koruyacaksın?
Terliği ben de yermişim gibi hissettim. Yapamayacağım sanırım.
Dostum bir şey soracağım. Dostum pardon.
Yok yok.
Long Island var mı?
Aha aşağı düştü.
Almama ihtimali gerek.
Yine
O iyi alıştı suya gidip gelmeye.
Ya kızları etkilemek için şimdi köpek mi aldın yanına?
Ya alaka ya?
Ya senin Allah belanı versin. Gerçekten ben sana hiçbir şey
Onun ismi Blair bir kere, tamam mı? Düzgün konuş onunla. Köpek deme, üzülüyor.
Salaksın ya.
İnan bilmiyorum.
Baba kedi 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 gene ezdiler. Şu motorlu kes şunun cezasını.
Abo.
Buna kim o ezdi?
Nasıl ezmedin? Tamam bekle sen burada. Sen burada bekle. Avukat sen
Ne? Hayır ben regl olmadım ki.
Ananın aklım çıktı.
Allah! Ama kim uzatacak o kadar?
Allah kahretsin.
Ah! Keşke uzatsaydım ya.
Yapma ananı sikerim.
Ben şimdi yarrağı yemedim.
Furkan kesin.
Bir dakika.
Pardon.
Kanka pardonu mu var bunun, ne yapıyorsun?
Kanka araba bozuldu. Vursana bana, ben sana yanlışlıkla vurdum ama araba zor kontrol edeceğim.
İn kendin için.
Ne yapıyor?
Sana nos takayım mı?
Bana nos tak olursa taksana. Buradan üst kasabaya koşabilirim.
Ayakkabıların veya terliğin nerede öncelikle çıkarabiliriz?
Ayakkabım benim orada kaldı dayım yüzünden.
Yürü soyunma odasına alalım yedek.
Tamam.
Aslan bayağı
Tamam, tamam. Şöyle anlatayım, halı flex zaten bura. Ben de Batu flex. Şey.
<laughs> Salak.
Hadi hadi.
Bak senin götünden sikerim ya.
Halleder Halleder.
Alma bir şey, kalk siktir git.
Hanımefendiler orada küfretmeseniz sevinirim.
Pardon.
Hanımefendi beni
Çık. Çık. Çık siktir git çık. Çık.
Hiç duyamıyorum bir dakika.
Çık lan.
Aferin, iyi ki kulak.
Bubunun yanına yaklaşmayacaksın.
Zaten.
Lan ben ne yapacağım o zaman buraya da?
Passa un solo giorno senza che io provi rimorso. Non perché sono chiuso qui dentro o perché voi pensate che dovrei. Riabilitato.
Yengenizin amına koyayım.
Umarım buradan
Salaktan çıktı herhalde o ses. Bir daha diyor ki gel oraya anamı sikiyor amına kodumu çocuğu.
Ne?
Arkadaşlar lütfen arkandakileri
Non me ne frega un cazzo. Grido forte Wally, io mi rispondo Walia, non passo in radio, ma passeggio l'aria, in un penitenziario, casa circondaria, chiuso dentro un bagno, fumo tre
Kadın mı lan beni?
Io mi rispondo Walia, non passo in radio, ma passeggio l'aria, in un penitenziario, casa circondaria, chiuso dentro un bagno, fumo tre e Maria, solo tre e Maria, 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 solo un'ora d'aria, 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 come stai te garia, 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 tutto passa ania, ania, ania. Yeah. Mentre rappava, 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 giorno sperava che sta vita sarebbe cambiata. La prima rima in una cella, poi l'ho abbandonata. Canto di strada, mica canto come l'ho lasciata. Non sono come questi rapper bitches. Giro a casa negra con i gribo sui ners. Sapessi quanta merda ho passato PS. La vita non mi ha dato quello.